Merhabalar, ben deri ve zührevi hastalıkları uzmanı Doktor Emine Erişmen Gür. Kliniğimize çok sık başvuru sebeplerinden biri saç dökülmesi. Mevsim değişimi itibariyle de kliniğimize bu başvuru sebepleri oldukça artmış durumda. Peki saç dökülmesi sadece kozmetik bir sebep mi? Kesinlikle hayır. Bize saç dökülmesi sebebiyle başvurduğunuzda bunun birden fazla sebebi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bazen vitaminler, mineral eksiklikleri buna sebep olabiliyor. Bazen ani kilo kayıpları, bazense yoğun stres. Bunların dışında neler olabiliyor? Bazen ciddi cilt hastalıklarımız var. Bunlar kalıcı saç kaybıyla sonuçlanabilir. O nedenle herhangi bir saç dökülmemiz olduğunda dışarıdan işte bu saç dökülmesi önleyici bir takviyedir diye alıp evde başlamak kesinlikle önerdiğimiz bir durum değil. Öncelikle bir dermatolojik muayene, sebebin saptanması ve gerekli ise uygun tetkiklerin yapılması, sonrasında ise uygun bir tedavi planının düzenlenmesi lazım. Bunların haricinde ise özellikle erkeklerde çok sık gördüğümüz androgenetik alopesi dediğimiz genetik dökülme de mevcut. Burada da süreç durdurulabilir. O nedenle sizin de bir saç dökülme şikayetiniz varsa Lumiere'de sizleri görmekten hoşnut olacağız.